Bir alim TV'de bayan moderatör eşliğinde program yapması caiz midir? Herkes farklı bir şey diyor hocam. Hakan kardeşime diyorum ki bana hanım kardeşlerimle alakalı fazla soru gönderme. Sonra hep diyorlar ki hep kadınlardan mı bahsediyorsun diye. Ama modern bir dünya, bu dünyada İslam'a yer açmıyorlar. İslam'ın kızı da bu hayatın içine girmiş. Şimdi vicdan azabı çekiyor. Acaba benim bu duruşum, oluşum İslam'a uygun mu değil mi diye bizden alacağınız fetvalar bellidir. Allah Teala Resulü'nün buyruğu, müçtehit imamlar ne dediyse biz onun bunun hatırına hakkımızda ne kararlar verirlerse versinler, yalan yanlış tezvirat dolu tezler yazarlarsa yazsınlar, TC'miz aynıdır. Yani o alimi ben bilmem ama ben çıkmadım, çıkmam da delilim nedir? Kullil mu'minine yaguddu min absarihim. Söyle müminlere gözlerini indirsinler. Şimdi moderatörse karşılıklı oturup konuşacaksak bakmamak mümkün mü? Allah Teala bakma diyorsa o zaman onunla aynı masaya da oturma diyor bana. Rabbimin dinine onun müsaade etmediği şekil ve surette hizmet edemeyiz. Böyle bir hizmetle mükellef miyiz? Değiliz kardeş. Allah Teala bize meşru dairede sen benim dinime hizmet et diyor.